Vallahi özür dilerim çocuk. Vallahi özür dilerim Shadow.
Çocuk oyunu sildi abi.
<laughs> Vallahi sildi adam. <laughs> Özür dilerim Shadow.
Hadi be.
Ne yapıyorsun? Aracın canını mahvet.
O araç zaten pert ya, bizim araç daha iyi.
Ya.
Are you big player? Havada yaktım, havada. Havada yanıyorsunuz lan. Tur 2 bitti. Ha geldi. Allah! Deli yürek geldi. Deli yürek bunlar Turaç. Ulan bir bıraksaydın da motordan inselerdi İpne.
Araba araba araba. Arkadaşlar 3, 2, 1 Bismillah. <laughs> Vurmayın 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 vurmayın. Bir dakika tavayı çek. Bir dakika bakmıyor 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 bekle. Kafasını at. Aa doşladı, benimkini doşladı, siz vurun.
Bakmıyor bakmıyor.
Bir dakika dur ben atacağım.
<laughs> Kamur aldı. Dur dur daha atacağım daha atacağım.
Bırakın lan beni ibneler.
Tabancayı.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir. Adam burada. Vur bunu.
Şarjör.
Vur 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 vur. Tamam. Gel kaldır beni. Oğlum nasıl bir fight dönüyor ya?
Vallahi koşmaya devam ediyor. Bak bak bak, varilciye bak. Kardeş. Bir tane yedi. Alana düşmezsen sevinirim. Tamam. O can basacak büyük ihtimalle. Oğlum şş, ben de göndereyim. Kafanız karışsın. Seni bir alalım. Kar 98 atıyor. Hadi bakayım. Güzel.
Oyun bana silah verecek arkadaşlar. Bekleyin bir tane. Biraz bekleyin. Ya alma artık şunu ya. AK vs pistol yapıyorum ya. Çok iyi ya. Cana bakar mısın? As kademesindeki adamlarla çarpışıyorum. Pistolüm var elimde yani. Çok iyi ya. Silah vermemeye devam et ama olur mu? Asla silah verme bana. Silah verirsen gerçekten çok şey olur yani. Bana asla silah verme. İnanıyorum arkadaş.
Allah! Soldan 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 W W lan. Lan benimki gidiyor Turaç, bir şey dik amına koyayım ha. Lan bir şey dik diyorum, adamı öldürdüm sen dikene kadar manyak. Adamı öldürdüm bir şey dikene kadar Murat. Kafesler içinde yaşa kardeşim.
Benim canım sıkıldı.
Kafesler içinde. Lan çabuk araç getir çabuk, Allah'ın belası killer kaçıyor. Kaç tane Aa doğru, koşarak girebilirim.
Çabuk ne lan? Koşarak gir.
Panik yaptım biraz Turaç, farkında mısın?
Can basmam lazım.
Düş ay. Düştü Raşla. Raşla önümüzde.
Lan bot.
Sırtında çanta var ya, koşuyor.
Lan bu ne yapıyor ya?
<laughs> Şurada koşuyor.
Ha dur. Yumrukla yumrukla.
Abi şu botları vur ya, öleceğiz ya.
Yumrukla yumrukla. <laughs> Lan. Ah, canıma bak. <laughs> Lan headshot atmış ya, kaskım gitti. Ben de headshot attım ona güvenerek.
Ersin abi şurada bot var M4'te.
Halledeceğiz halledeceğiz. Sakin ol, bana güveniyor musun? Sakin ol.
Güveniyorum abi sana.
Bak şurada dur. Bak adamlar gelince gireceksin burada. Ben de burada duruyorum.
Tamam.
Oğlum bak, sabreden der kimdiş? Derviş.
Böyle normal hani o beyaz çizgiyi tutarak vurdum.
Ya.
Allah belamı versin yalan söylüyorsam.
Yok ben aşağı düştüm.
Hop ona da body vurdum ne?
Dur şurada alanda işaret şey atalım. Dur abi aynen. Aklımı karıştırdı.
Gelseydi şey alıp basalım onları.
Adam gelmiş oğlum burada araçta gözümüzün önünde bir de bakıyor. Allah! AVM yapma, AVM yapma.
Aynen. Aynen. Mükemmel spreyim sizlerle.
Gidiyor.
Biri topuk.
Serkan Karmen.
Bitti mi Ersin onlar?
Hayır.
Abi geri Ersin
Suya düştüm. Suya düştüm.
abi Yapma.
<laughs> Coming.
Erkan abi. Abi vurabilirsen ha.
Yok yok.
Ersin abi. İki. Sol.
Tamam finish finish finish.
Helal abi.
Ya iki kişi gözüküyordu ama ya. Nasıl?
Buradakini çözmem gerekiyor. Tavaya mı çarptı o, ne oldu arkadaşlar? Şak diye mermi dibime düştü ya. Bak bak nasıl yüzüyor. Oğlum daha demin full HD gözüküyordum. Aha. Kardeşim. Nasıl ya? Dur. Güzel.
Nasıl? Oğlum adamın direkt önünde kaldırıyordun sen. Sana gelmedi mi o mermi? Bir dakika, ölüm tekrarı. Bakamıyorum. Niye tekrara bakamıyorum? Alihan lütfen orayı playback koyar mısın? Abi adamın önünde kaldırıyordu. Yerdeki adama gitti mermiler. Yerdeki adama gitti mi diye sormayacağım çünkü yerdeki adam finishlendi. Ya neyse ne.
To meet you.
Nice to meet you too, bro.
Grip and finish.
Eyvallah, goodbye.
Bye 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 bye.
Goodbye bro.
Good game, good game.
Good game bro.
Good game.
Herkese de kötü anlaşılacak diye bir şey yok. Adam gayet ne kadar mantıklı ve güzel konuştu. Good game dedi. Yok adam da kötü konuşmadı diyor. Ne kadar güzel konuştu yani. Good game dedi.
Aynen, sövse motherfucker falan demesi lazım.
Elinize sağlık dedi. Aynen, motherfucker falan dese annemize söverdi yani.
Groza var kardeşim. Kullan. Zaten çok da kullandığın yok yani.
Oy, çektim abi şu an o zaman onu.
<laughs> Değil ya.
Şovu izle sen şimdi.
Al al Groza'ya al şunu tak. 8x tak.
Ya dalga geçiyorsun.
Yol takılıyor, mal mısın sen?
Tamam takılıyor. Ya sen harbi geçiyorsun abi benden.
Ya oğlum geçen gün egoist demedi mi? 8x diye takılıyor bu diye. Hayal bir gerçek mi? <laughs> İşte sen de Groza'ya takılıyor mu diye söyle. Groza'ya takılıyor mu? Hayal bir gerçek mi hadi. Eskiden takılıyordu var, çok eskiden. PUBG Steam'i hatırlıyorsun değil mi? 15x vardı.
Evet evet, çok eskiden. Niye kaldırdılar acaba onu?
Bir karı kocanın şikayeti üzerine kaldırmış. İşte adam şey demiş yani benim sürekli, daha doğrusu kadın sürekli benim kocamın işte 15x'i açıp açıp orasına burasına bakıyorlar falan demişler. Çok yakın gösteriyor ya. Bir de olmayan bir şeyi büyük gösteriyor. Yani yakınlaşıyor, büyüyor yani, anladın mı? Böyle kadın da bundan şikayetçi olmuş yani. Yeter demiş bu erkeklere bu taciz.
Güzel basılmış. Ufuk buraya oynasınıza.
Abi isterseniz aynen.
Buraya gelin de direkt basalım burayı.
Oraya abi?
Tamam.
Onlar çıkmış oraya var ya.
Öyle bir hastaneye bakayım dedim, adamlar var.
Kardeşim adamların hastası var.
Abi.
Allah.
Gelsene ya.
Önümüzde önümüzde. 305 at lan bas. Durduğun yeri sikeyim Turaç. Allah'ın belası durduğun yeri sikeyim senin.
Duvarı
kurdum diyor hala. Hala duvarı kurdum diyor ya. Beni var ya delirtti lan bunların hepsi. Oo Turaç. Adam öldü mü lan? Adamı bitirdin mi lan? İşte buraları keseriz, videoyu atarsak seviniyormuş. Yes be!
Yes!
Yes!
Allah'ım nasıl?
Yes! Allah'tan o sayıdan uzaklaşmış.
Her şeyi boş ver. Bu win'i Zarki'de aldık.
Zarki!
Aa geliyor geliyor geliyor, araç geliyor.
Hayda. Nerede lan? Ah gördüm gördüm gördüm. Ulan yine buggy ya. 3 2 1. Allahu Ekber. <laughs> Öldürme öldürme öldürme. Oy gördüm.
Aa daha devamı gelecek. Geliyor geliyor.
Geliyor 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 geliyor. Bekle duracak o. Arbelet atacağım.
Aa üstüme attım, yaşasın. Öldü.
Arbelet mi attın abi?
Temizle temizle temizle. Tezgah kaldırın tezgah kaldırın. Tezgah kaldırın. Abi inanılmaz, bir takımda takım olarak gezebilir mi artık şu lanet olası oyunda? Valla dostlar hani inanın şurada yarım saat tezgahı hazırlıyoruz. 30 saat lobiye gidiyoruz. Tekrardan dönüyoruz. Bak gördünüz anasını satayım aşağıda çatır çutur kırıyoruz falan. Bir squat da artık squat olarak gelsin ya. Bir tane geçti, o da teğet geçti. Bizim Ahmet gitti şey atamadı, ağzına tükürdü.
Aa, siz bittiniz kardeşim. Ölümlerden ölüm benim. Nasıl bir ölüm olsun?
Tekrardan söylüyorum sana bu arada. Eğer o kadar beğeni gelmezse eksi 500 bin.
Ebelik mi?
Aman eksi 500 bin de anasını satayım. Eksi 500 TL kardeşim.
Yok olduk abi şu an.
Gelirse de artı 500.
Tamam. Onu bari ben alayım abi. Allah aşkına dur bir.
Ya aldın şu an. Şu an aldın. Gel gel.
Açtım hızı. Hileyi açtım şu anda. Aa, adam vuruyor.
İki adam baydım, iki adam baydım. Solunda adam var.
Aldım birini, aldım birini.
Lan. Çok güzelsin lan Alihan. Dünyanın en iyi oyuncusu musun? Adam var yanında, adam var yanında. Bak bak onu ne yapacağım, iyi izle. Ananı yapamadım. <laughs>
Bayıldı.
Aha. Bayılmadı, bitti, öldü direkt.
Ya.
Ne? Canıma baksana. <laughs> Dedim taramayayım, AVM atayım ya. Ulan beni niye taradın hemen?